Evet, şimdi videoda girdiğimize göre
Küfür yok bugün.
kişiliğimizi değiştirelim.
Bugün küfür yok.
Tamam, hadi küfürsüz bir oyun oynayalım.
Entelektüel bir insan olduğumuz için.
Bugünkü challenge'ımız küfürsüz oyun oynamak değil mi? İlk defa küfür etmeden oyun oynadık.
Evet.
Bakalım oynayabileceğiz mi?
Ha.
Vayne AFK.
Karşıda Yusuf Malphite combo.
Gördüm. Vayne AFK.
Bu bizi ilgilendiriyor mu? Değil değil.
Ha, geldi.
Twist'e yazık. Support oynayacak.
Twisted Foot'u da. <laughs> Oğlum sen ne haysiyetsiz bir insansın ya.
<laughs> Terbiyesiz.
Şunu 30 FPS'ten 60'a çekeyim yeniden. Hop onayla. Hop chatte mi? Chatte yaparız belki. Şimdi arkadaşlar.
Belki Flamer'lığımız.
Aynen Flamer'ın tutar yüksek ihtimal. Şöyle sesi de oha azıcık kısayım bunu, siz kulağınız sağır olmasın. Gördüğünüz gibi bizim Miraç.
Her yerde kendini belli ediyor.
Evet, her yerde kendini veriyor. Direkt gitti dedi ki ben midim dedi. Ya ilk önce soloyum dedi. Baktı Wukong'da R yok. Mid'e geçti şimdi. Baktı Twisted'da R yok. Ne yapacak bilmiyorum.
Bir şey yok. Adamın yüzünü sağ.
Şöyle bir tık da arttırayım sesi. Ya sen sesi kıssana azıcık kanka.
Ses mi var? Gerizekalı.
Mid'de 2v1 atıyorlar. Ama bu jungle. Tamam mı? İlk maviden başlarsın. Çünkü W sürekli açık geçsin diye. Ben çarpı direkt atıyorum abi. Oo, Kerem Albayrak 811 kardeşimize buradan selam olsun. Rahatsız etme modunu unutmuşum. Evet, bizim Wukong yeni çıkmış karakterle gitti Malphite. Malphite güçlü bir hero ya. Solo'da. Solo'nun kralı sayılır. Şöyle tertemiz ormanımızı bir dönelim. Wukong da fitlesin. Redimi almış mıdır bu ya? Almamış.
Gel sana bir sarılayım.
Totem atayım, canımız az çünkü beyler. Bota gank gidilmez. Mid'e zaten gidilmez. Solo vurduruyor. Ona gitmem. Can sıkıntısı.
Birkaç arkadaş bulalım.
Buna red çarp alacağım ben ya.
Benimle oynasana.
Q fulleyeyim. Aslında bir saniye. Full AP yapacağım ama bakayım. Luden falan kasacağım. Kasarsam tabii.
Yok.
Küfür mü etme oğlum?
Evet.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar ağız alışkanlığı.
Kanımızda var.
Hep bu Miraç yüzünden. Miraç düzgün bir insan olsaydı ben de düzgün bir insan olurdum.
Tamam.
Ultim açıldı da amına koyayım. Aha Miraç. Kanka bırak gelsin. Hadi be.
Benimle oynasana. Nereye?
Neyse ben base'i gömmeyeceğim ya.
Lan girseydin keşke şu salağa.
Bir
Nereye gidiyoruz?
giriyorum kanka şu an.
Oğlum sen bunu
Miraç gel, Miraç gel, gel keseceğiz, gel keseceğiz.
Gel sana bir sarılayım.
Atayım mı ultiyi?
gerek yok yani. Al al.
Aha, tertemiz. Easy peasy. Allah'ın eziği.
Hey, geri gel.
Gördün hareketi gördünüz mü arkadaşlar?
Ne yapıyorsun lan?
Bu hareket herkesin harcı değil. Hop bir de ölmemiz yok mu? Nasıl oynadım ama? Nasıl oynadım ya? Üf. Malphite'e 3 kill mi verdik biz oradan? Tertemiz abi. Biliyoruz aga bu işi ya. Ben full AP kasmayacağım ya. Böyle de vuruyor.
Nereye gidiyoruz?
Malphite Ski beni kovalıyor da yakalamıyor. Olsun oğlum, word word.
Vayne report bu arada fidliyor amına koyayım.
Sonsuza dek arkadaş olalım.
Beyler o çok gizli bir taktikti. Bunu herkese göstermeyin. Bu video bir montaj yapmam yok mu Miraç?
Birkaç arkadaş bulalım.
Var mı?
Bakayım gece canım çekerse yaparım.
Sen ne biliyorsun da montaj yapacağım ama.
Bir şey bilmiyorum işte. İndiriyorum Google'dan bir tane montaj bilmem ne amına koyayım. Bir şeyler ekliyoruz işte. Mavi de aldık. Wukong. Wukong vurdur oğlum. Adama hasar vuramıyor lan.
Gel sana bir sarılayım.
Güzel. Devam et. Devam et. Devam et aslanım. Bir de benden bir stun ye. Hoppala. Tertemiz.
Köy ne diyorsun?
Hı. Çok güzel çaldım.
Bu arada ben diyeceğim ama.
Geri gel.
Yine Malphite ama.
Evet.
Götü yiyorsa azıcık yaklaşsın.
Tamam. Benimle oynasana.
Şöyle azıcık kule şeyine çıkayım da. Tamam. Miraç girelim mi buraya?
Gireceğim.
Ulan kule bana vuracak.
Keşke alsaydım iyi olurdu ya.
Tertemiz. Bu arada Wukong da öldü sandım ha ben. Kopyasıymış.
Nereye gidiyoruz?
Tertemiz beyler. Görüyorsunuz. Sen oynamayı bileceksiniz ya.
Bak senin orada.
Jax bana giremez. Ne oldu Jax? Vurdum hasara baksana adama.
Öyle statüyü atalım gidelim.
Biraz sen öleceksin gibi geliyor bana ya. Orada totem vardı yani. Aferin. Direkt Rabadon'a. Bot alemde. Güzel güzel. Güzel güzel. <clears throat> Ya size bununla ulti flash kombosunu da göstereceğim.
Gel sana bir
Çok zor bir şey, herkes yapamaz.
birkaç arkadaş.
<laughs> Ne çıldırmış.
Vayne ağlıyor arkadaşlar.
Evet, bizi ilgilendiriyor mu? Yok.
Bizi hiç ilgilendirmiyor abi. Oynasın yani, bana ne?
Bilmiyorsa bizim suçumuz mu?
Yani kardeşim. Baktın takım trollüyor, sen de trolleyeceksin. Ama Vayne bunları alırsan Vayne şu an annenle ilgili ciddi sorunlarım var.
Benimle oynasana.
Yapamadım beyler, yapamadım.
Öldü. Orospu öldü.
Bilerek yaptım bu arada. Onu bilerek yaptım. Flash'ı yani
Oğlum ne kule? Ortaya otobana çevirmiş.
Twisted Fate report abi bu durumda.
Nereye gidiyoruz?
Biliyoruz ya.
Gel sana bir sarılayım.
Mavi mi de alayım var ya. Oh. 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 Oh, Malphite'a bak.
Tamam.
Aynen kanka. Aynen.
Yetişmediğini biliyorum zaten.
Kes ağlama. Malphite neredesin? Malphite. Miraç geldim o Yasuo'ya.
Amına koyayım ulti yok ya.
<laughs> Allah'ın aptalı.
Yok oldu orospu evladı.
Mal oğlum. Rabadon bitti. Şimdi bir bota gidip o ikisini kesmem var ya.
Ultim de var. Flash'im yok ama. Aa, Vayne gene amçullaması ölmüş. Q'yu atmak istemiyorum şu an eğer adamlar yoksa.
Birkaç arkadaş
Ha, adamlar oradaymış.
sonsuza dek arkadaş olalım.
Beni de görüyorlarmış. W'ye verdim abi. Miraç o 5'ine stun atarım ha.
Ne yapayım ben onları oğlum şu an?
Tamam.
Hiçbir şey yapamam.
Gel sana.
Bir şey değil mi? Satayım öldü.
Of of ya of. Ya çok kolay ya. Yemin ederim var ya. Taşamla oynadım amına koyayım. Böyle bir şey yok.
Nereye gidiyoruz?
O canı salarsan zaten orospu evladısın oğlum.
<laughs> Ben almadım ki oğlum. Gördünüz mü ya, ama oyun kazandırıyor ya. Bir de nerf yedi ha bu çar.
Birkaç arkadaş bulalım.
Ne yapıyorsun kanka?
Salarsan ananı sikeyim senin.
Ya sal demiyorsun ki, direkt geliyorsun çalmaya çalışırmış gibi hareketler yapıyorsun.
Salarsın diye düşünüyorum çünkü canım az oldu.
Yo, ne salacağım, sen kimsin?
Neyse.
<laughs> Gel bak burada var, bunu alabilirsin.
Sonsuza dek arkadaş olalım.
Oraya gitsin. Anan alsın orospu çocuğu.
İşte böyle terbiyesiz arkadaş, böyle arkadaşlıklar olmuyor beyler.
Git ananın amını siktimin yavrusu seni.
Yani bu arkadaş denmez buna. Bu haysiyetsiz bu. Vayne'e baksana. Vayne'e 4 kişi gitmişler. Adam sur vermesinde ne yapsın? <laughs>
Çok komik. Tamam.
Al bunu al aynen.
Nereye gidiyoruz?
Ben bitireceğim oyunu, tutun.
Miraç gel gel. Oğlum keserdik lan bunların hepsini.
Ne bitireceğim oyunu?
Oğlum mal mısın Miraç?
Birkaç arkadaş bulalım.
Ben bitiremedim.
Ya sen ne yapıyorsun Allah için?
Nereye gidiyoruz?
<laughs> Aptal herifler ya.
9-1-5 Amumu. Ne yapabilir ki bu? Benim bunu da almam lazımdı ya. Ondan önce bir çizme alayım da. Bakayım karşıda ne çokmuş. AD'ler kasmış. O da tank kasıyor. Ben bunu alırım abi. Bunu da alırım.
Tamam.
<clears throat> Vayne ne yapıyorsun? Yok. 0-8 oynuyorsun. Utanmadan bir de red mi alacağını düşünüyorsun? Aha.
Gel sana bir sarılayım. Birkaç arkadaş bulalım.
Biraz fil demezsen memnun olurum kanka.
Bir kere öldüm daha.
Krem öldü.
İyi ki ölmüşüm amına koyayım yarram. Ya bak ya.
Benimle oynasana.
Şu aşağıyı bir slow push'a bırakayım ben.
Tamam.
Jhin'in sıçra şifası yok.
Bu konuda baksana orospu çocuğu.
<laughs> Kanka adamlar benden nasıl kaçıyor ama. <laughs>
Sonsuza dek arkadaş olalım.
Malphite ne orospu çocuğu be.
Şöyle stun yemeyelim. Yani kolay oyun. Şimdi burada bizim takım yapması gereken alev ejderini almak. Ama bizim takım bizim takım olduğu için yapmıyor. Bu arada benim bunu da çıkmam lazım ya. Bunu çıkarım sonra bunu çıkarım aynen. Aynen.
Biz senin ananı bacını sikeyim ben ya. Geliyor killeri bir çalıyorlar. Orospu evladı. Ay, ya burada mavi varmış. Aa.
O mavi alırsam oyunu taşımayı bırakırım.
Tamam.
Sikimde mi? Mavi lazım değil o şu an.
<laughs> Golden da alamazsın işte öyle ezik evladı seni. Beyler ejdere girecek ha aferin.
Gel sana bir sarılayım. Nereye gidiyoruz?
Şimdi takım kere ananızı götten sikeyim ya.
Tamam.
Vayne adamı niye ittiriyorsun kanka?
Geri gel.
Vayne garip ya abi. Ama bu niye öyle bir şey yaptın? Ay Twist Fate. Şu W'yu kapatayım da.
Kırmızı var mı?
Ya illa bana vuracaksın yani kule. Al kanka, kırmızı bana lazım değil. Evet bunu gördünüz değil mi? Kurtları çok hızlı almak için ulti attım daha yeni.
Nereye gidiyoruz?
Miraç baron alırız ha.
Beyne bak, hiç kule açamamış orası öyle.
Miraç baron alırız ha.
Doğru adamlar.
Kanka amumuyum ben. Çok hızlı alırız yani. Sen ne yapıyorsun? Vay amına koyayım.
Ah bıraksaydım ya, keşke kesseydi şunu. Twist'i de kilimi aldı. <laughs> Orospu çocuğu.
Oğlum sen eziksin, adam ne yapsın? Adamın elinde bir şey yok ki.
Çok iyi sattı.
Benimle oynasana.
Twist yüzünden.
Şimdi mal gibi baron alamadı.
Ne yapayım amına koyayım? Tekim yani. Sen ona ulti mi attın cidden?
Hı hı. Şimdi bunu da keseceğim üstelik.
Cooldown'u kaç oğlum senin?
45 saniye var.
Hey, geri gel.
Bu kötü oldu sanki. Yo iyi oldu. Baron gitti ama olsun.
Baron çaldı. O kadar da pis.
<laughs> Güzel stun attı. Stun atmasa ikisi de ölmüştü. Gerçi ya sonun maldı birazcık ama.
Baron.
Sen var ya görüp görebileceğim en büyük orospuçuklarından bir tanesisin.
<laughs> Twist'e tilt oldu.
Lan Twitch'te tilt olduysan bana ne?
<laughs> Sana tilt oldu. Orospu evladı.
2-2-9 oynuyor Allah'ın eziği.
Ha Twist ölüyor. Lan ne özür ya.
Nereye gidiyoruz?
Ölürsün ama değil mi? Ölüyor.
Ben duvara takılmışım, haberim yok. Yazık lan. Vayne o kadar şov yapıp.
Neyse beyler. Sizin vaktiniz dolmayacağım ya. Gel buraya. Şuna bak ya. İnatla bu konuyu kesiyor.
Birkaç arkadaş bul.
Hop. Hop. Şunu şöyle vurayım. Ne oldu lan Malphite? He? He? Hasar yemeyeceğim mi sandın benden? He? Aptal herif. Şöyle oyunu bitirelim beyler. Hiç gerek yok. Şimdi ben bunlarla ne uğraşacağım? Değil mi?
İkincini kestim. Sağ ol.
Ne büyük başarı. Neyse veya bitirmeyeceğim oyunu. Şöyle güzel bir beşli ulti atayım da güzel bir şu gözü şey olsun.
Sonsuza dek arkadaş olalım.
Görüntü şenliği.
Konuşmayı beceremiyorsun amına kodum.
Senin sesin gelmiyordur bile, biliyor musun belki de?
Umurumda mı?
Ya benim de sikimde değil yani. İyi oldu.
Ne oynadım be?
Aynen kanka, ne oynadın?
Oyun. O salağa bak. O mal amına koyayım.
Lan ultim yokmuş. Ben ultiye bastım biliyor musun orada?
Tamam. Benimle oynasana.
Oho, güzel hasar yedik lan. Jhin şu Q'yu yersen direkt seni teklerim.
Ölüyordum amına koyayım. Sat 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 sat.
Oo, biraz fazla hasar yedik ya.
Birkaç arkadaş bulalım.
Jhin mal ama statik falan çıkmış da. O yüzden mal aslında.
Neyse. Üzerine geçelim.
Kanka baron gelelim de baron alalım artık.
Benimle oynasana.
Hadi yedim ha.
Twisted o mavi alırsan.
Amına kodum Jackson.
<laughs> Allah'ın ezi.
Ama orospu çocukları ya.
Kanka sen ne yapıyorsun orada ya?
Adamları patates ettim ortada amına koyayım. Tek başıma.
Bak E'ye basacağım, ultiye bastım yine.
<laughs> Kill aldım.
Evet. Bunu da kestim şeyi.
Ben sus Malphite. Geri zekalı o.
Ama baba nasıl hasar yiyor görüyor musun? Baba? Hiçbir şey yapmıyor, sadece W açıklıyor. Rakip takım teslim oldu. Rakibe sur verdiren taktik. Ne hiçbir şey.
Ez amına koyayım.
Çok kolaydı. Kolay bir video. Kolay. Bir taşımaktan yoruldum ama beyler yani. Bilmiyorum.
Ya siktir git ya.
Wukong'a bak 3-7 oynamış. O karakter yeni çıktı be amına kodum malı ya.
Ne alakası var oğlum?
Oğlum vuruyor. Karakter vuruyor yani.
Ne alaka oğlum?
Evet hasarlarda gördüğünüz gibi. Yani her zamanki gibi. Miraç'ın vurduğu hasara bak. Wukong'la aynı vurmuş neredeyse.